Nakkasss Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tufan.
Ben Roy.
Bugün derin madenlere daldık.
Çok bereketli bir gün oldu.
Baya aynen çok bereketli madenlere daldık ve ne zamandır aradığımız eğeri şurada göstereyim. Neredeydi lan eğer? Aa, eğer yok.
Nasıl yok? <laughs> Yapma.
Oğlum heh, burada göremedim. <laughs> Gördü.
Ne oldu? Yüreğine indi.
<clears throat> Vallahi indi o kadar daldık. Bugün eğerle atı nasıl evcilleştireceğiz? Atı nasıl bağlayacağız onu göreceğiz. Hadi inelim bakalım hacı.
Önce bir tane daha at bulmamız lazım. Tabii şu patlayan zombi.
Tabii. Aynen şunu bir... Lan atın yanında patlamasın dur. Uzaktan kesin.
Aha barut düşürdü.
Neyse o orada kalsın. Ha. <clears throat> Buradaki at Roy'un atı. Önce onu evcilleştirdik.
Arkanda.
Aha patladı yüzümüzde. <laughs>
Abi at kaçacak.
At mı kaçacak ya abi? Sırf mevzu ya, yemin ederim bu. Sırf mevzu. Sen oraya bir çit daha ver.
Çiti ördük de kapı yok.
Tamam sonra açarız ya. Bütün taşı da toprağa bıraktık ya tam şeye. Dur şunlarla ben bir daha şurayı kapatayım ya. Buradan taş toprak alayım ya. Bekle.
Oğlum evin altından da yol varmış sanki.
Sanki ya öyle bir şey sezdim ama dur bakalım.
Ha, kapı bendeymiş ya.
Kapı sende mi? Varsa borcum.
Sen arkana bak. Bak abi.
Ne oluyor oğlum ya? Bunlar gündüz gündüz. Sen hayırdır?
Baksana üstünde danteliyle gelmiş.
O ne lan?
Ölmüyor işte gündüz kafası.
Allah Allah.
Oyun zorlaştı lan. İlginç.
Güncelleme geldikçe zorlaşıyor. Şuraları bir dolduralım.
Ha.
Tamam onu yık. <clears throat>
Şimdi şuraya bir kapı yapacağız.
Evet.
Nasıl yapacağız?
Koy sen oraya kapıyı. Arkadaş ne zaman böyle tam bir giriş yapıyoruz. Olaylar olaylar ya. <clears throat>
Arkanda zombi var.
Oğlum. O ayda. Oğlum bunlar IŞİD gibi ya. Geliyor geliyor.
Godoşlar.
Canlı bomba gibi. Neyse hacı biz gidelim de bir at bulalım ya.
Gel.
Az önceki gördüğünüz at Roy'un atıydı.
Aramızda bir lafın atı olmaz.
Şimdi bir at da bana bulacağız. Eğerimiz var.
Yalnız her yer...
Arkadaşlar
Aha gel.
nerede at?
Bugün atı nasıl evcilleştirip üzerine bineceğimizi göreceğiz.
Öncelikle şunu söyleyelim. Eğeri bulmanız gerek. Yapamıyorsunuz.
Evet. Eğer yapılmıyor, madenlere inip zombilerin böyle bir merkezi gibi bir yer var.
Ya zombi falan. Ya zombi değil de her şey olabilir. Onları çıkmasını sağlayan kafesler var böyle ışıklı ışıklı. Bu at mı eşek mi ne bu?
Bu eşek lan, at değil. At mı? Oğlum ben bu ata binmem ya.
<laughs>
<laughs> Baksana özürlü gibi kara kara. Düzgün at yok mu lan şurada? Beyaz at falan. Şuraya bak. Ne bok olduğu belli değil.
Sen de kendini iyice...
Ata bak. Ulan o kadar indik madene, adam gibi eğer bulduk. Ata mı takacağız? At mı eşek mi belli değil. Keselim de bari, yürü.
Atı... Oğlum ne yapıyorsun?
Hacı atı beğenmedim.
Oğlum atı yine de kandırır atır şey yapardık. Çiftleştirirdik.
Ha şurada var, şurada var, gel. Ya buldum bir tane. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bu da aynı at da neyse binelim ya. Bu en azından biraz daha gri.
Ama önce bin.
Dur bineceğim şimdi. Önce ata binmemiz gerek.
Eğer koyamıyorsun.
Aynen. Önce bineceğiz, evcilleştireceğiz, sonra koyacağız değil mi?
Aynen. Önce seni bir atacak üstünden ve 5-10 kere bineceksin.
Evet arkadaş. Aynen. Dur.
Suya niye ittin hayvanı?
Ey Allah'ım ya. Bineyim dedim de. Abi bu at da dengesiz.
Ne yapayım oğlum, senin için at yetiştirme çiftliği mi kurayım ya?
<laughs> At boğulacak. Bir ata binemedik arkadaş.
Oğlum
Hadi biz bu madenden girmiş miydik? Buradaymış ha.
girdik girdik. Bak asıl bizim maden nerede?
Lan oğlum at.
Aha kaybettim. Ha burada.
Orada orada arkada. Ya Allah'ım ata bak ya.
Oğlum git başka at hadi hadi.
Çık. Bunu da keselim ya. O zaten eceliyle ölüyor baksana.
Kes abi, madene düştüm.
<laughs> Ha çıktı lan at bir tane vurunca. Dışarı çık lan dışarı. Heh. Gel buraya bineyim sana. Vuracağım kırbacı. Heh.
L2 ile biniyoruz.
Dur.
At bizi sevene kadar atıyor.
<clears throat>
Oğlum niye binemiyorsun suya? Allah Allah.
Vallahi ata bin çıkmıyor ya.
Tamam abi bırak onu sen. Hadi.
Gel başka ata gidelim ya bu at.
Ganyan bayisi gibi at muhabbeti yapıyoruz ya.
Kaşar ya. Vallahi billahi at da at olsa. Eğerimiz var, ata binemiyoruz kardeş. Hayret bir şey.
Bulana kadar göbeğimiz çatladı.
Şöyle düzgün yakışıklı bir at olsun ya. Ne öyle özürlü gibi ata biniyoruz.
Abi onları şey yapalım işte. O ne lan? Ha.
Nerede oğlum? At yok. Dur bakayım.
Oğlum eskiden buralar hep attı. Kesin hepsini sen kestin.
Harbi. Yok lan. Kessem sucuk falan yapar yerdik yani.
Merdiven altı kasap ya. Gel gel.
Yani var mı at?
Bulacağız. Oha iki, gel gel. Şeye git. Tarlaların oraya git, buğdayların.
Oo. Jesus.
Gördün mü?
Güzel güzel atı gördüm. Bak şu kahverengi tam işte asil İngiliz atı.
Dur dur. Gel. Gel oğlum. Gel.
Yine de keselim.
İttir ittir, aynen aynen. Aynen.
Geri lan yürü tarladan şunu açık açık alana. Hı. Gel bakalım bir at. Oğlum nereye gidiyor bu ya? Sonra ben at kesince cani oluyorum. Yürü lan şöyle. Şunu it abi, açıklığa itsene. Nereye gidiyor? Ya Rabbi. Şöyle. Geri git geri.
Yer altına atla insek ne olur lan?
Deneyeceğim ya. Maden ineceğim yani.
<laughs> Maden değil oğlum.
Eğer taktıysam acı yer altına da inerim, madene de inerim.
Nasıl atlayacaksın senin atladığın yerlerden? Onu da anlamadım.
Yalnız ata şey çıkmıyor ya.
Nasıl çıkmıyor ya?
Niye öyle? Valla.
Yo çıkıyor abi bak.
Bende çıkmıyor. Allah Allah.
Ata havuç mavuç ver biraz.
Gel. Gel oğlum gel.
Aha sevdi lan. Aha.
Gel oğlum buraya. Abi bende direkt vur var ya. Direkt şiddet çıkıyor.
Birazcık uzak dur şöyle. Atın üstüne getir artıyı.
Yok oğlum.
Nasıl yok lan?
Vur var ya var valla.
Ye var.
Yani...
Ha. Elini boş bırak. Boş boş. Elin boş olsun.
Heh, şimdi evcilleştir var. Tamam. Dur biraz.
Aha kar çıktı oğlum.
Kalp çıktı bak, daha biner binmez ha. Ben o zaman
Çünkü ben onu bir ısıttım onun sırtını.
evet hacı. Şu an ata bindik.
Tamam oğlum, kollarını sallayıp ne yapıyorsun?
Tamam şimdi nasıl takayım eğeri?
İneceksin. Eğri al şeye.
Artık mal bizim. Dur bakalım bir ineyim şuradan. Gel oğlum. Suya indirdi beni. Şimdi arkadaşlar Eğeri takıyorum. Gördüğünüz gibi atın envanterine eğeri geçirdiğimiz zaman
Ata zırh da takabiliyoruz bu arada.
evet, at artık bizim atımız.
Hadi gel.
Gördüğünüz gibi.
Çitlerden atlayarak girsene öbür atın yanına.
Dur bakalım. X'e şöyle basılı tutup uzun atlayabiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
X'e basılı tut.
Hatta şöyle bir dışarıdan göstereyim.
Benim at kaçmış. Benim at kaçtı.
Hayda, senin at niye öyle?
Ne yaptın lan atıma?
Şöyle atlayabiliyoruz. Lan ben ne yapacağım atına?
Allah belli olmaz.
Oğlum eğer de gitti senin ha. Şaka maka. At gittiyse.
Ya eğer ben de.
Çok yakışıklıyım ya. Atla baksana.
Hacı atı nasıl kaçırdık? Bana onu bir...
Öldü mü acaba? Şöyle uzun atlayalım.
Acından ölmüş ölüyor mu acaba?
Aynen. Bilmem, olabilir. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi atı böyle evcilleştiriyoruz.
Koy bakayım koy.
Böyle şöyle.
Öyle giremiyor, öyle giremiyor. Boşuna kapıyı açma.
Olmuyor mu? Aç o zaman kapıyı.
Hayır, kapıyla giremiyor. Atlayarak giriyorsun.
Ha tamam. Atlayarak girdik.
İn bakalım. Bir al eğerini.
Şimdi atımdan iniyorum. Dur. Dur bir dakika. Atın envanterine giremedim ya.
Abi benim atıma ne oldu ya?
Atın envanterine giremedim tekrar.
Giriyorsun giriyorsun. İyi yap. Ha pardon, üstündeyken alıyorsun. Üstüne bin.
Ha, ben de öyle zaten sanıyordum da. Dur. El boşken alıyorsun ya.
Oğlum.
Elin boşken açıyorsun atın envanterine. Şimdi ben eğerimi aldım. Tamam mı? Ondan sonra atı orada yalnız bırakıyorum ve kendim buradan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ata binmek için önce eğeri madenlere inip bu zombilerin doğduğu yerler var. Yanar dönerli böyle kafes gibi bir yer. Orayı patlatıp bütün zombileri öldürüp oradaki sandıklardan işte eğer bulma şansınız var. Oradan eğer alıyorsunuz. Sonra da bir adet at buluyorsunuz böyle gördüğünüz gibi. Yakışıklı bir at bulup eliniz boşken üzerine bineceksiniz.
At bulmak değil de mesele şeyde ya.
Ondan sonra evcilleştireceksiniz. Daha sonra da atın envanterini açıp eğeri koyacaksınız. Ondan sonra artık at sizindir. Üzerine binip tıgıdık tıgıdık dilediğiniz kadar gezebiliyorsunuz. Bu arada karnımız acıkmış.
Ama benim atım gitti.
Harbi senin at gitmiş. Biraz karnımızı doyuralım.
Hayalet var.
Yalnız şöyle bir şey var. Şimdi bu eğerler bizim artık sürekli üstümüzde duracak.
Öldüm mü ağla.
Atla, aynen öyle. Atla sağa sola gittiğimiz zaman.
Lan!
Nerede oğlum bu hayalet ya?
Lan!
Patlayan var. Patlat. Ya oğlum. Nerede bu hayalet? Gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü ata bağlama eğitiminden bugünlük bu kadar.
Aa.
Bakalım. Bir sonraki videomuzda atla dıgıdık dıgıdık haritanın gidilmeyen yerlerine gideceğiz.
Aynen.
Herkese hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.